Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte çivi futbol oynayacağız. Kısa sürecek ama olsun, izlemek keyiflidir. Başlasın. Hadi bakalım. Başlıyorum hadi.
Başla abi.
Dur. Atamadım. Değil değil mi?
Gol.
Nereden geçti? Gol mü?
Evet.
Tamam, 1-0. Şimdi gol mü?
Gol.
Nereden geçti?
Buradan ya.
Hı.
Hı.
O doğru söyle.
Hı hı. Öyle gibi bir şey.
La değil lan, şuradan geç. Beni kandırmaya çalışıyor.
Gol.
Gol 2-0. Abi çocuk yeniyor. 5'te bitiyor ha.
Hı hı.
Yok, attı.
2-0.
Atamadı. Hadi bakalım.
Yok.
Hadi. Arkadaşlar, gol daha çok şu futbolist videosu istiyorsanız abone olup her videomu beğenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Atamadı. Bakın arkadaşlar, bu gol benden size hediye. Aa!
Olmaz.
Nerede lan? Hayır. Hayır. Olmadı. Bakın. Ah elim. Atamadı. <gasps> Neye geçti lan? Out ama. Aha. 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 1 2 1. Yeniliyorum arkadaşlar. Kardeşim yeniyor. Hadi bakalım. Nerede lan bu? Hı. Atamadım. Şöyle başlamak istiyorum. Touch. Kullan.
Buradan mı?
Aha.
Al.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Bebe.